Seyircilerimizden bir farklı bir bilgi veya soru, bilgi talebi veya soru var. Beyin kimyasında biyolojik sebeplere bakacak olursak başka tedavi yöntemleri var mı? Yani terapi veya farmakolojik tedavi dışında böyle elektriksel mi olur, işte tıbbi cihazlarla mı olur? Bunu da seyircilerimize sürpriz olsun. Buyurun.
Tabii. EKT'den başlayabilirim. EKT dediğimiz şey de elektrokonvülsif tedavidir. Yani beyine elektrik uyanımı, elektroşok olarak da tanımlanabilir. Psikiyatrik rahatsızlıklarda bizim artık böyle son çare dediğimiz en etkili silahlarımızdır aslında.
Yani şok tedavisi gibi bir şey mi?
Evet, bunun dışında 2008'den bu yana kullanılan başka bir tedaviden de bahsedeyim size. Bu da transkraniyal manyetik uyarım tedavisidir. Burada EKT'deki gibi beyne direkt doğrudan elektrik vermeden manyetik alan oluşturup beynin doğal elektriğini aktivite eden bir sistem vardır. Bu da genellikle biraz önce depresyonun biyokimyasından bahsetmiştim. Bu tarz depresyonlarda eğer ki psikoterapi etki etmiyorsa, ilaç etki etmiyorsa bu yönteme 2008'den bu yana başvuruluyor ve bunun yanı sıra kaygı bozukluğu gibi daha bir dizi rahatsızlığa da aslında çözüm oldu diyebiliriz. Yani bizim herkes aslında az tedavi yöntemimiz var zannediyor, işte ilaç, psikoterapi tarzı ama zaman geçtikçe ki psikoloji de her gün yenilenen bir bilimdir.
Tamam.
Bu yüzden sürekli tedaviler hem artıyor hem gelişiyor. Aslında bu noktada güvenlerinin de artması gerekiyor diye düşünüyorum bizlere karşı gelme konusunda.
Tamam.
Çünkü çözümsüz değil. Günden güne teknoloji ilerledikçe biz de elimizden geldiğince bu çözümleri uyguluyoruz.